Bir dakika aşkım. Merhaba arkadaşlar. Oyun Zamanı Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün köyümüzde kümesimizden yumurta alması video, yumurta alma videosu çekeceğiz. Evet Asya. Hadi gidelim kümesimize.
Hadi.
Burası bizim köyümüz. Kaldığımız yer. Köyümüz çok güzel. Kayısı ağaçlarımız var burada. Kayısılarımız olduğunda da video çekeceğiz. Şimdi kayısılarımız küçük. Biraz sonra yakından da göstereceğim.
Ana korkuyorum korkuyorum.
Korkma anneciğim. Hadi yumurtalarımızı al da gel. Hadi bebeğim. Hadi Asya. Yumurtalarımızı al.
Sen de gel.
Tamam, ben de geliyorum.
Burada.
Hadi. Evet, tavuklarımız buraya yumurtluyor arkadaşlar. Bunlar yumurtalarımız. Al anneciğim. Diğerini de al. Ama düşürme, tamam mı?
Evet.
Evet, yumurtalarımızı aldık. Şimdi gidebiliriz evimize. Gel. Yavaş gel anneciğim, düşürüp kırmayasın, tamam mı?
Aa, bunu da sen.
Evet arkadaşlar, yumurtalarımızı aldık. Şimdi evimize gidiyoruz.
Düştü.
Tamam, hadi gidelim. Asya, vedalaşma vakti. Kanalımıza. Asya, kanalımıza.
Abone olmayı, çintine basmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, işte kayısımız şu an bu halde. Yavaş yavaş gittikçe büyüyor. İnşallah toplama zamanı geldiğinde toplama videolarımızı da çekip atacağız sizlere. Bahçemiz böyle. Asya da burada. Kayısıları koparmaya çalışıyor ama daha küçük kayısılarımız. Şimdi koparmayacağız değil mi anneciğim?
Ama anne bir tane var.